Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili gençler ve kıymetli dinleyenler. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 97. yıl dönümünü kutlamak için ekran başına geçmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz ki tüm dünyada etkili olan koronavirüs sebebiyle törenler doğal akışında kutlanamayacağı için bu bayramı teknolojinin imkanlarını kullanarak sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak büyük fedakarlıklarla başlattığı milli mücadele, Yüce Türk milletinin inanç ve azmi sayesinde başarıyla sonuçlanmıştır. 29 Ekim 1923 tarihinde de Cumhuriyet'in ilanıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuştur. Atatürk'ün Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare biçimi Cumhuriyet İdaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk ulusuna bırakılmış en büyük mirastır. Cumhuriyet yurttaşların seçme ve seçilme hakkının olduğu bir yönetimdir. Ulus temsilcilerinin kabul ettiği yasalarla ülkenin yönetilmesidir. Milletin bütün bireyleri yönetime katılabilir ve söz sahibi olabilir. Çünkü Cumhuriyet yönetiminde bütün vatandaşlar eşit haklara sahiptir. Cumhuriyet sadece milletin kendi kendisini yönetmesi demek değildir. Aynı zamanda onca yıl savaşlardan çıkan bir milletin çağa ayak uydurma çabasıdır Cumhuriyet. Öyleyse yeniliktir, gelişmedir, yenileşmedir.
Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yüceltecek olan sizlersiniz. Sözünden hareketle sevgili gençler, bu gelişmede ülkemiz adına sizlere büyük işler düşmektedir. Bugünkü dünyada söz sahibi olmak için daima ilim yolunda ilerlemeniz gerekir. Tıp, endüstri, bilim ve teknolojik alanlarda daha da ileriye gidebilmemiz sizler sayesinde olacaktır. Cumhuriyet hayal kurma olanağı vermiştir ve hayal ettiklerimizi gerçekleştirme olanağı. Ülkemizin değerlerini koruyarak her geçen gün gelişen dünyada çağın söz sahipleri sizler olmalısınız. Fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmektir Cumhuriyet. Evrensel değerleri göz önünde bulunduran, insana, düşünceye, özgürlüğe saygılı, bilginin değerini anlayıp çağdaş uygarlık seviyesini geçmeyi hedefleyen gençleri yetiştirme görevi ise toplumun en kutsal değeri olan ailelere ve tabii ki bizlere düşmektedir. Sözlerime burada son verirken Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup bizlere armağan eden Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve Cumhuriyetimizi korumak için canlarını feda eden şehitlerimizi saygıyla anıyor, Allah'tan rahmet diliyorum. Teşekkür ederim.
Durmadan dalgalan şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Ağaçlar bezensin, dallar süslensin. Bahçeler donansın, güller süslensin. Atanın açtığı yollar süslensin. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Yurt için savaşmak bir şanlı duygu. Yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gün, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en güzel günü bugün.
Kanın toprağa katanımız var. Bayrağın altında yatanımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Kim derdi yarılsın da nihayet yerin altı. Bir anda dirilsin şu milyonla karaltı. Topraklaşan ellerde birer meşale yansın. Kim der ki şu milyonla adam birden uyansın.
Kim derdi seher yıldızı doğsun da bir evden, kaçsın da cehennemler o bir damla alevden. Canlansın ışık selleri olsun da o damla, beş devletin öldürdüğü devlet bir adamla.
Kim der ki en son rakamlar da delirsin. 15 asır, 15 yılın ebadına ersin. Dünyaları bir fert, evet oynattı yerinden. Sarsıldı demirler, evet azmin demirinden.
Bir şey ele geçmez şerefin sade adından. Sen arşı bırak, haber ver kanadından. Gökten ne çıkar? Gök ha büyükmüş ha değilmiş. Sen alnını göster, ne kadar yükselebilmiş.
Gökler çıkabildin, uçabildinse derindir. Tarihi kendin yazıyorsan eserindir. Bahsetme bugün sade dünün mucizesinden, insan utanır sonra yarın kendi sesinden.
Asrın yaşamak hakkını vermez sana kimse. Sen asrını üstünde hakkın varsa benimse. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğruna ölen varsa vatandır.
Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların dinsin, Çünkü biz ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz.